Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecmaîn. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Sadakallâhul azîm. Rahmet-i ilahiden kovulmuş şeytan ve dostlarının şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya sığınırız. Sonsuz merhamet sahibi, bağışlayan ve esirgeyen Yüce Allah'ın ismi celali ile başlarız. Kıymetli kardeşlerim, konumuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bundan asırlar önce Mekke'de Arafat Dağı'nın eteklerinde Kasva isimli devesinin üstünde yaklaşık yüz otuz bini aşkın bir topluluğa, bir cemaate hitap ettiği veda hutbesi. Bu hutbede Efendimiz adeta bir insan hakları manifestosu ortaya koymuştur. Ve görüyoruz ki insanlık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yüzyıllar sonra ancak Efendimizin gösterdiği ufka tam olarak da varmayacak şekilde bir insan hakları evrensel beyannamesi adı altında bir belge ortaya koy-, koyabilmiştir. Dolayısıyla bizim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccındaki o veda hutbesinin göstermiş olduğu istikamette çizmiş olduğu o yola, o düstura ihtiyacımız var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adeta o gün kendisi vasıtasıyla bütün insanlığa sunmuş olduğu Din-i Mübin-i İslam'ın, Kur'an-ı Azimuşşan'ın özeti diyebileceğimiz bir hutbe irad ediyor. Ve bu o hutbenin içerisinde baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, insanların birbirleriyle olan münasebetleri, birbirleriyle olan hak ve hukuku, toplumların birbirleriyle olan münasebetleri, hak ve hukuku ve bu hukuk, hak ve hukuk içerisinde içtimai hukuk, toplumsal hukuk, ekonomik hukuk, miras hukuku, bireysel hukuk, ceza hukuku diyebileceğimiz bütün hak ve hukukları içine alan ve adeta İslam'ın özeti şeklinde nitelendirebileceğimiz bir cümleler manzumesi görüyoruz. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadelerine şöyle başlıyor. Ey Allah'ın kulları! Allah'tan korkmanızı ve ona itaat etmenizi tavsiye ederim. Hani ecdadımız da yaptırmış olduğu bütün camilerin, medreselerin, bütün külliyelerin girişine yazdırmıştır ya, Ra'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah korkusudur. İşte bu noktadan hareketle gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah korkusunun her işin başı olacağına işaret edebilecek nitelikte bütün insanlara Allah'tan korkmalarını tavsiye etmiştir. Ve yine Efendimiz o hutbede öleceğine işaret etmiştir. Sözlerimi iyi dinleyiniz ey insanlar. Çünkü bu seneden sonra bir daha sizinle burada tekrar buluşup buluşamayacağımı bilmiyorum demek suretiyle aslında Allah Resulü'nün aramızdan ayrılışına bizzat kendi ifadeleriyle kendisi işaret etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o veda hutbesinde ey insanlar, nasıl ki burası belde-i haramdır, Mekke'dir. Nasıl ki efendim bugününüz mukaddestir. Nasıl ki bu ayınız mukaddestir. Nasıl ki bu şehriniz mukaddestir. Biliniz ki bunlar gibi, hatta bunlardan daha fazla canlarınız, mallarınız ve ırzlarınız da sizin için mukaddestir. Bunlara tecavüz haramdır demek suretiyle gerçekten bir insan hakları manifestosunu mükemmel bir ifade tarzıyla sunmuştur bizlere. Bir tehlikeye dikkat çekerek, ey ashabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız ve bütün yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. Sakın ha benden sonra eski yanlışlarınıza, eski sapıklıklarınıza dönmeyiniz diyerek ciddi manada bütün insanlığa bir uyarıda bulunmuştur. Yine baktığımız zaman o gün insanların büyük bir kısmını son derece mağdur eden, hatta günümüzde bile mağdur ettiğini söyleyebileceğimiz kan davaları noktasında çok kararlı bir tutum sergileyerek bütün kan davalarını kaldırdığını ve kaldırdığı ilk kan davasının da Abdülmuttalib'in torunu Rabia'nın kan davası olduğunu bize haber vermektedir. Yine baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların kanını emen, haksız kazanç sağlayan ribanın, faizin, tefeciliğin kaldırıldığını ve kaldırdığı ilk faizin de Abdülmuttalib'in oğlu Hazreti Abbas'ın faizi olduğunu haber vermek suretiyle, yani bir nevi sadece bu işi söylemde bırakmayarak bizzat en yakınlarından başlamak suretiyle fiiliyata, pratiğe dökerek en güzel şekilde bize örnek olmuştur. Yine veda hutbesinde bakıyoruz, ashabım diye sesleniyor, ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız ifadeleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zalimin ve zulmün karşısındaki o dik duruşunun en güzel ifadelerinden birisidir. Yine ashabım kimin yanında bir emanet varsa sahibine versin, efendim başkasına kefil olanlar kefaletinin sorumluluğunu yerine getirsin demek suretiyle toplumsal hukukta muhteşem e, efendim e, düsturlar, muhteşem öğretiler ortaya koymaktadır. Mesela ey insanlar, artık şeytan sizden ümidini kesmiştir. Ama dikkat edin ki yapmış olduğunuz küçük günahlarınız tekrardan şeytanın sizin üzerinizde, şeytan ve dostlarının sizin üzerinizde hakimiyet kurmasına sebebiyet vermesin demek suretiyle çok tehlikeli bir noktaya da dikkatlerimizi çekmektedir.
Özellikle Veda Hutbesi içerisinde insanlık tarihinin en ciddi kanayan yaralarından biri olan kadın hakları noktasında da Efendimizin zirve yaptığını ve zirveyi gösterdiğini müşahede ediyoruz. Mesela şöyle sesleniyor. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet ediniz. Bu hususta Allah'tan korkunuz. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve ismetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Dolayısıyla kadınlar üzerinde haklarınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Aile şerefinizi sizin hoşlanmadığınız hiçbir kimseye çiğnetmemeleri kadınların sizin kadınlarınız üzerindeki haklarınızdır. Onların ise sizin üzerinizdeki haklarına gelin, onlara onlara en güzel şekilde muamele etmeniz, onları yediğinizden yedirmeniz, giydiğinizden giydirmeye çalışmanızdır. Bilin ki onları Allah'ın birer emaneti olarak aldınız. Şu ifadelerdeki mükemmelliği görebiliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Yani Allah'ın emaneti, siz onların sahibi değilsiniz. Onların sahibi Allah'tır. Sahibi Allah olan Celle Celaluhu onları size emanet etmiştir demek suretiyle kadın erkek hukukunun mükemmel bir şekilde dizaynını ortaya koymaktadır. Bu gerçekten bir zirvedir ve bugün hala insanlık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koymuş olduğu bu istikamete, bu çizgiye gelememiştir, yanaşamamıştır. Yine baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ırkçılığı ortadan kaldırmıştır. Ey müminler, sözümü iyi dinleyin, iyi anlayın. Muhakkak ki Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Hepiniz Adem'densiniz ve Adem ise topraktandır demek suretiyle Arap'ın Arap olmayana, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak ve ancak takvadadır. Allah'tan en çok korkmaktadır. Allah'tan en çok sakınmaktadır demek suretiyle bütün ırkçılığı, bütün asabiyeti ayaklarının altına aldığını bu veciz ifadeleriyle ortaya koymuştur kıymetli kardeşlerim.
Müslüman Müslümanın kardeşidir demek suretiyle Müslümanları birbirlerine kenetlenmiş kel bünyanil marsus ifadesindeki gibi birbirlerine sımsıkı kenetlenmiş bir bütün olarak değerlendirmiş ve herkesin Allah nazarında eşit hakka sahip olduğunu ifade etmek suret, suretiyle aradaki bütün haksızlığı, bütün hukuksuzluğu ortadan kaldırmıştır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haksızlık yapmayın, haksızlığa da boyun eğmeyin, ahalinin haklarını gasp etmeyin, sakın benden sonra kafirlerin yaptığı gibi birbirinizle boğuşmayın demek suretiyle ümmetin ileride karşılaşabileceği tehlikeleri, ileride e, karşılaşabileceği büyük sahneleri gözlerimizin önüne serlevha yapmıştır. Ve özellikle sonlarına doğru ifade etmiş olduğu, ey ümmetim, ben size öyle iki emanet bırakıyorum ki teraktu fikum emreyni len tudillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyih ifadesi gerçekten muhteşemdir. Ey ümmetim, size öyle iki emanet bırakıyorum ki siz o iki emanete sımsıkı sarıldığınız sürece asla ve asla sapıtmazsınız demek suretiyle bizlere gerçek manada yaşadığımız ömür süreci içerisinde nelere yapışmamış, yapışmamız gerektiğini ve nelerin gösterdiği istikamette yürümemiz gerektiğini ifade etmiştir. Ve bu iki emanetin birincisinin Allah'ın kitabı Kur'an olduğunu, ikincisinin de kendisinin yaşayan Kur'an olarak göstermiş olduğu yolu, sünneti olduğunu bize haber vermiştir kıymetli kardeşlerim. Ey ashabım, nefsinize zulmetmeyin, nefsinizin üzerinizde hakkı vardır demek suretiyle insanların birbirlerine karşı e, hakları, hukuklarını gözetmelerini emrettiği gibi kendi nefislerine karşı da hak ve hukukunu gözetmelerini emretmiştir. Ey insanlar, herkese düşen miras hakkını Kur'an'da Allah bildirmiştir. Mirasçılar için ayrıca vasiyet yapmaya hacet yoktur demek suretiyle miras hukukunu da gözlerimizin önüne serlevha yapmıştır. Hiç kimsenin başkasının işlediği günahtan dolayı sorumlu tutulmayacağını ifade etmek suretiyle cezaların şahsiliği noktasında da zirve bir ifade ortaya koymuş ve bunu da gözlerimizin önüne serlevha yapmıştır. Kısacası kıymetli kardeşlerim, toparlarsak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden Allah'a layıkıyla kulluk yapmamızı veda hutbesinde, beş vakit namazı eksiksiz kılmamızı, Ramazan orucunu tutmamızı, Allah'ın ve Resulünün emirlerine itaat etmemizi emredi, emrettikten sonra bunu yaptığımız takdirde esenlik ve selamet içerisinde cennete gireceğimizi müjdelemiştir. Yüce Rabbim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde göstermiş olduğu o çizgide, o istikamette yürüyenlerden eylesin. Hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.